Bakın ben aşı karşıtlığı, aşı sorgulayıcılığı, ya bu aşının içinde ne var kardeşim, olsak mı olmasak mı endişelerini, bunları bakın anlıyorum. Bu formu bize niye imzalatıyorlar, imzalatmasalar daha iyiydi mi? Buna, bu skeptisizm, bu şüpheciliği anlıyorum. Ben bir gazeteci olarak da zaten o duyguyla besleniyorum. Yani şüpheci olmalıyız hepimiz. Burada beraberiz. Ama kardeşim işte okudun, sordun, bilim insanları anlattı, açıkladı. Türk Tabipler Birliği'nin e, açıklaması var, duyurusu var. Bu form mecburiyetini kaldırın, insanlarda aşı tereddütünü artırıyor diye. Eyvallah. Bütün bunlar tamam. Ama yani o Fatih Erbakan'ın o açıklaması ne ya? Siz hangi sebeple aşı karşıtısınız? Yani genetik işte şeyinize müdahale ediyorlarmış, yok çip takacaklarmış. Hani ufuktaki büyük Türkiye hesabı, bu da ufuktaki e, başka bir Türkiye. Yani bizi ele geçirecekler, bir komplo kafası. Son açıklamalarını dinlediniz mi? Yani çok tuhafıma gitti yani. Ses açamıyor muyuz?
Bu fotoğraflarla ilgili ama yine de ilgili tabii aslında çok düşündük bu fotoğraflarla ilgili ama yine de göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi kuyruklu bir bebek doğmuş. Genetik bir bozulmadan dolayı bebeğin normal bir insan bebek arkasında kuyruğu var. Burada biraz önce söylediğim postlu, hayvan postu gibi postu olan bir bebek. Bu daha yeni doğduğu için biraz zayıf gözüküyor ama büyüdükçe bu tam bir hayvan postu gibi bütün vücudunu saracak bir tüylenme, kıllanma. Burada söylediğimiz dört bacaklı, üç kollu bir bebek doğmuş burada görüntüsü. Ve tabii diğer taraftan da insan ve maymun melezi olan ilk embriyo başarıyla üretildi. Burada yapılan bir çalışmada insan maymun melezi ne demek? İnsanla maymun karışımı bir melez canlı başarıyla üretildi.
Dile getiriyoruz.
Yani böyle dehşet verici.
Tıpta bazı, bakın bilim dogma değildir. Bilimde şüphe vardır. Şüphelenirsiniz, sorgularsınız. Yüce Allah'ımız Kur'an-ı Kerim'de ne diyor bize? Akletmez misiniz diyor. Akledeceksiniz. Serhat Fındık böyle söyledi diye inanmayacaksınız. Siz de sorgulayacaksınız. Karşımıza çıkan her akşam günde dört kez, beş kez televizyonlara çıkıyorlar. Ben sorguluyorum şimdi. Siz ne zaman hasta bakıyorsunuz ya? Siz hastaneye gidiyor musunuz? Siz kaç tane Covid hastası gördünüz? Hayatınızda karşılaştınız mı? Görseniz tanıyabilir misiniz? Ben gördüm. Ben pazar günleri dahil çalışıyorum kliniğimde. Şimdi ilaçların ve aşıların gelişmesinde dört temel faz vardır. Bir de faz sıfır vardır. Yani siz ortaya çıkıp diyebilirsiniz ya ben çok güzel bir molekül buldum. Covid'i tedavi ederim, aşısını falan yaparım. Ne yaparlar biliyor musunuz? Hangi fazdasınız bakayım siz? Siz de bakarsınız Allah Allah ya fazla mı vardı? Faz sıfırla başlar. Faz sıfır deney hayvanlarıdır. Minimum ne kadar sürer biliyor musunuz? Bir yıl.
Bu hastalık ne zaman pandemi ilan edildi? Mart iki bin yirmi. Hangi aydayız biz? Eylül iki bin yirmi bir. Ne kadar geçmiş? Bir buçuk yıl. Bakın daha faz sıfırın geçmesi için bir yıl gerekiyor. Faz bir. Oluşturduğunuz molekül zararı var mı yok mu? Bakın birinci kural. Zararı var mı yok mu? Onu belirlersiniz. Ne kadar biliyor musunuz ortalama geçmesi gereken süre? Bir ya da iki yıl. Hadi bir yıl diyelim. Ne kadar oldu? İki yıl. Sonra faz ikiye geçersiniz. Faz ikide dozu ayarlarsınız. Faydasını tespit etmeye çalışırsınız. Ne kadar sürer biliyor musunuz? Bir ya da iki yıl. Hadi bir yılda böyle geçsin. Üç yıl. Ne zaman salgın ilan edilmişti? iki bin yirmi Mart. Üç yıl ekleyin. iki bin yirmi üç Mart. Biz neredeyiz? iki bin yirmi bir Eylül'deyiz. Nasıl oluyor bu iş? Biri bana açıklasın. Ben sorguluyorum. Biri bana açıklasın. Ben bilim adamıyım. Ben faz üç çalışma da yaptım. Biri bana açıklasın bunu.
Şimdi yani o kadar zor bir konu ki, bu kadar zor bir konuyu sıradan bir vatandaşa anlatmaya çalışmak tabii önemli bir mesele. Viral enfeksiyonların bir tedavisi gerçekten de yok. Bu kişi Profesör Doktor Serhat Fındık. Anlattığı şeylerin bir bölümü doğru. Eğer olmuş olsa her sene yenilenen bir grip aşısı olmaz zaten. Bakın her sene grip aşısı oluyorsunuz ya da olmuyorsunuz bilmiyorum. Her sene grip virüsü akıllı bir virüs. Kendisini yeniliyor. Bir sene domuz gribi çıkıyor, öbür sene gergedan gribi çıkıyor, öbür sene bilmem ne gribi çıkıyor. Ve her sene grip aşısının içindeki e, muhteva değişiyor. O yenilenmiş virüse göre. Ama hep bir sene geç geliyor. Neden? Çünkü biz aşıyı oluyoruz, diyelim ki domuz gribi aşısını oluyoruz ama o sene aslında gergedan gribi patlıyor. Ha o zaman bizim bağışıklık sistemimiz gergedan gribinin varyasyonlarına bir bağışıklık geliştiriyor. Vücut tanıyor yani onu. Ha bu da böyle bir şeymiş diyor. Bir sonraki sene ancak onun aşısını üretebiliyoruz. O aşı hazır olduğunda bir sonraki dönüşüm gerçekleşmiş oluyor zaten. O yüzden başından beri Covid virüsünde sürekli varyasyon konuşuyoruz. Beta oldu, mu oldu, o oldu, bu oldu, delta oldu. Sebebi bu. Çünkü virüs akıllı bir e, varlık ve sürekli olarak kendini değiştiriyor. Neden? İnsan bedeninde kendi canlılığını sürdürebilmek için. İnsan bedeninin bağışıklık sistemiyle virüsün yaşamda kalma mücadelesinin bir çarpışmasıdır hastalık dediğimiz şey. Ve bunun bir tedavisi gerçekten yok. Viral enfeksiyonların çoğu anlamda bir tedavisi yok. Yani ortada bir Covid tedavisi de yok zaten. İlacı da yok, aşısı da yok. Aşı şu. Aşı hastalığa karşı bir koruyucu önlem. Bağışıklık sisteminiz düşükse, yaşınız nedeniyle, koşullarınız nedeniyle kalabalık ortamlarda sürekli çalışmak durumundaysanız aşı olduğunuz zaman bir kalkan. Yüzde yüz aşı hasta olmayacağınız diye, diye bir şey yok. Zaten oluyorlar insanlar. Dört doz aşı olup hala Covid geçiren var. Peki buradaki fayda ne?
Bir, yayılmayı, toplumsal yayılmayı e, yavaşlatıyor ve bu önemli bir şey mücadelede salgınla. İki, e, normal koşullardan daha hafif geçiriyorsunuz hastalığı. Çünkü hiç değilse bağışıklık sisteminizin bir fikri var başınıza ne geleceğiyle ilgili. Ve mücadelede bir sıfır öne geçmiş oluyor bedeniniz. Durum bundan ibaret. Çok karmaşık bir konu da değil aslına bakarsanız. Ama bütün mesele bu Pfizer'in BioNTech aşısındaki m R N A'dan kaynaklanıyor. Neden? İnaktif aşılar bize hücreyi veriyor. Yani virüsü alıyoruz bedenimize. Sinovac budur. Covid virüsünü alıyorsunuz. Ölü, ölü olarak alıyorsunuz. Ve vücudunuz onu tanıyor. Onunla mücadele ediyor. Yan etki dediğimiz o. Hafif de olsa geçiriyorsunuz aslında Covid'i. Sonra diyor ki ha ben seni tanıdım. Bir daha gelirsen bana ben seninle artık nasıl mücadele edeceğimi biliyorum diyor. Sinovac bu. m R N A ise başka bir teknoloji. Aslında kanser aşısı için e, geliştirilmiş bir teknoloji. O hastalığın biyolojisine doğrudan etki etmeye çalışıyor. Ve gerçekten de faz çalışmalarında şu anda e, tartışmalı alanlar var. Ama bu yine de e, şu demek değil yani bu aşıyı olursak bize çip takacaklar, yok efendim kuyruğumuz çıkacak, beş tane kafamız olacak falan, böyle bir dünya yok. E, ya ama bizim insanımız daha en sade bilimsel makaleyi bile okuyup başına gelecekleri anlamakta, neden sonuç ilişkisi kurmakta o kadar geride, o kadar geride ki bu çok basit e, e, şekilde bu meseleyi anlatmak için iki senedir uğraşıyor bilim insanları. Çok fazla soru sormak da iyi değil bana sorarsanız, onu çıkarıyoruz, bunu çıkarıyoruz. Ya kardeşim durum bu. Yani aşının konusu da bu. Oluyorsan ol, seç aşını, onu mu oluyorsun, bunu mu oluyorsun? Şimdi aşının zorunlu hale getirilmesi meselesi insanlarda sıkıntı yarattı. Bir form doldurulması meselesi. Çünkü olmayanlar vardı. Bu mesele bir anda ayyuka çıkıp bu abuk sabuk açıklamalar yapılınca insanlarda daha fazla bir aşı tereddütü ve aşı korkusu. Aşı karşıtı dediğimiz şey o topyekün bir karşıtlık, o bir dünya görüşü. Mitingde de gördük onu. Onlar zaten hani Amerika'da da var, Fransa'da da var, Hollanda'da da var. Bir grubu organikçi bir kafayla bunu söylüyor. Diyor ki ya kardeşim ben vücuduma doğal olmayan hiçbir şey almam. Farmakotik dediğimiz yani kimyasal bir ilacı almam ben bedenime. Ama inaktif aşı kimyasal bir ilaç değil, onu söyleyelim. İnaktif aşı yani Sinovac, virüsün kendisini alıyorsun. Ee, şimdi onu almam diyor mesela. Kimyasal hiçbir şey almam diyor. Böyle bir e, organikçi kafa var. Bir de komplocu kafa var. İşte çip takacaklar, öyle edecekler, böyle yapacaklar. Beş tane aile dünyayı yönetiyor. Şöyle dolarlar patlayacak, böyle olacak falan filan. Bir de bu kafa var. Ee, onlar topyekün karşıtı. Onlar çocuklarını da aşılatmıyorlar, verem aşısı da yaptırmıyor, çocuk felci aşısı da yaptırmıyor, kızamık boğmaca hep hiçbirini yaptırmıyor. Ne yapıyor? İşte organik atıyorum zakkum sütünden elde edilmiş bilmem ne veriyor. Yani daha böyle bir şey kafası.
Şimdi o başka bir şey aşı. O, o çeşit bir aşı karşıtlığı başka ama bence insanlarda aşı karşıtlığından daha fazla Türkiye'de bir aşı tereddütü, aşı sorgulayıcılığı var ki bunun içinde çok sade bir şekilde anlatmak bu meseleyi mümkünken biraz fazla karmaşık anlattığımız için ve her gün bir bilim insanını ekrana çıkartıp kafaları daha da karıştırdığımız için bence bu noktaya geldik e, diye düşünüyorum. E, ne yapıyorlar biliyor musunuz şimdi bu aşı karşıtları, bu zorunluluk vesaire karşısında? Bir, e, aşıyı hiç olmamak için sahte belgeye başvuruyorlar. Ben size şöyle söyleyeyim, genel başkan seviyesinde aşı karşıtı olan insan var. Fatih Erbakan dışında da aşı olmamış insan var. Ama aşı oldum belgesi almak çok kolay. Gerçekten çok kolay. O kadar yaygınlaşmış vaziyette ki bu sahtecilik. Birkaç tane hemşire daha yeni, birkaç gün önce ele geçirildi biliyorsunuz onların dosyası. Yarım aşı yapmışlar. Tam yaptık diye belge vermişler. O yaptıkları yarım aşının diğer yarısını da satmışlar üstelik. Yani çift taraflı fayda sağlamışlar. Güzel bir kafa dolandırıcılıkta yani. Böyle tipler var. Şey de veriyorlar, sahte P C R testi veren de var. Yani işte negatif diye. Akıl almaz bir şey yani bir kere. Bu yaygınlaşıyor şimdi. E, birincisi bu. İkincisi bir hemşire geçen gün paylaşmış ve ben bunu sordum. E, evet diyorlar, doğru, bu var uygulama ve insanlar buna gerçekten inanıyor. Diyelim ki seyahat etmesi lazım veya da işte öğretmen okula gitmesi lazım. Çocuklara ders anlatacak. Mecburiyeti var aşılanmakla ilgili. E, aşısını olmak üzere gidiyor. Aşıyı oluyor olur olmaz koluna sülük yapıştırıyor. Duymuş muydunuz bunu? Şu an hayatımın şokunu yaşıyorum. P C R testi vermemek için aşı yaptırmaya gelen vatandaşın aşısını yaptık. Çıktı bahçede koluna sülük yapıştırdı. Aşıyı emmesi için pes ya pes doğrusu. Şimdi bu doğru. Ben bunu birkaç kişiden dinledim. Tavsiye de ediyor insanlar ayrıca birbirlerine. Yani böyle bir e, şey de var. Yani bu, bu mesele e, ben yanlış tutum aldığımızı düşünüyorum. Hem iktidar olarak hem e, bilim insanları olarak bu meselede büyük sıkıntı olduğunu e, düşünüyorum. İnsanlara sade bir dille sakince anlatıldığı zaman e, ve zorunluluğu topyekün değil de özellikle hayati e, önemi olan hayatın normal akışına dönebilmesi için gruplar üzerinden ilerlediğimiz zaman fotoğrafı da mı var onun? Ha, doğrudur. O zaman daha sakin bir e, bir yönetim anlayışına geçebiliriz diye düşünüyorum. Mesela Mehmet Ali Gün demiş ki altmış üç yaşındayım, yirmi bir yaşımdan beri aşı olmadım, hastalıkta tanımam. Aşı olmadım dediği Mehmet Ali Bey'in grip aşısı olmamışsınızdır Mehmet Ali Beyciğim. Zaten çocukluk aşılarınızı olmuşsunuzdur ki onlar hayati önemli. Yani çocuk felci, verem, kızamık neyse karma aşılar, bunlar önemli aşılar yani bunlar olmuşsunuzdur diye düşünüyorum ama diğer aşılar. Yani o da grip aşısı zaten, viral enfeksiyonlar. Problem burada. Viral enfeksiyonların tedavisi yok.
Tedavisi yok. Semptomatik e, dokunuşlar var. Atıyorum başın ağrıyor. Evet, başının ağrısını durdurabilirim. Ama başının ağrısına yol açan şeyi tedavi etmiyorum aslında. Semptomu durduruyorum. Bu var. Bu var. Ya da işte aşı sizin bağışıklık sisteminizle söz konusu virüsü tanıştırıyor. Merhaba, ben Özlem. İşte elli yaşındayım, şöyleyim, böyleyim, antikorlarım bunlar. Merhaba, ben de e, <laughs> Covid aşısı, tanışalım, tanıştık. Sen mi büyüksün, ben mi büyük, büyüğüm? Aşı bu. Aşı bu yani. Ay ben bayağı kukla kabareye bağladım. <laughs> Hadi bakalım gençler. <laughs> Orada bir dayı var böyle anlatıyor. Geçen bir suç ve ceza bölümünü izledim. Koptum ya. Bir Raskolnikov anlatıyor. <laughs> Abi tam olarak öyle bir şeye geldim yani. Çünkü hani nasıl anlatırız şeklinde meseleyi. Neyse. elli iki oldu ya, ne elli biri Erhan. Ben elli diye yuvarladım ya. Aşk olsun ya. Hemen yani. Hemen ablaya bağlayacaksınız yani. Ha? Zaten yılın gazetecisi ödülü almadım diye kahrolmuş vaziyetteyim. Feci üzgünüm. Üstüne bir de sen Erhan. Aşk olsun sana.